Uykuya dalarken anne diye sayıklıyordu.
Yetişemedim.
Selim Bey ne söyledi?
Hiç. İşle ilgili şeyler. Siz ne yaptınız ben yokken?
Önce yemek, sonra oyun. Ardından masal, en son uyku. Ha, bir de senin o nasıl kurtardığını anlattı.
O kadar çok korktum ki. Ölüyorum sandım Murat.
Geçti bir tane. Artık iyi. Annesi yanındaydın çünkü. Sen kızının kahramanısın.
Ben hiç bırakmayacağım kızımı. Hiç yalnız bırakmayacağım. Kimseye vermeyeceğim.
O da nereden çıktı?
Ben o kadar çok yoruldum ki bugün. Bir de çok korktum.
İnşallah Cemre iyileşir. Yoksa oğlum perişan olur.
İnşallah Asude teyzeciğim.
Ay Cemre'ye bir şey olursa Zeynep'in kalbi buna dayanmaz.
Haklısınız. Zeynep'in hastalığı tetiklenir.
Allah'ım.
Melek. Melek. Yardım et. Zeynep için. Zeynep.
Gördün mü beni?
Yardım. Melek.
Ya Furkan, bu kaza nerede olmuş? Nasıl olmuş yani?
Dağ başında bir yerde. Hemen fark etmemişler bu yüzden. Vuran araç kaçmış. Polis araştırıyor ama çok zor bulmak.
Allah Allah, hiç gören eden olmamış mı? Yani bir kamera falan. Yani hani oluyor ya böyle yollarda kameralar.
Dağ başında kaza yapmışlar dedim ya Melek.
Yapmışlar mı? Yanında biri mi varmış?
O gün evden böyle aceleyle çıktı ama işim var dedi.
Aa doğru, doğru evet.
Melih de arabadaymış. Ama olay yerinde ölmüş maalesef.
Aa, aa bizim Melih mi?
Hay Allah ya. Ee, peki yani kim haber vermiş kazayı?
Kimse görmemiş ki. Olay yerinden tesadüfen geçen biri bulmuş onları. Biraz daha önce bulunsaymış, Cemre bu kadar kan kaybetmeyecekmiş.
Ah canım benim. Of Allah'ım sen kurtar.
Ben bir Murat'a bakayım.
Allah Allah ya. Yani acaba Cemre'nin Melih'le ne işi varmış daha başında? Çok ilginç. Geçecek hepsi Asude teyzeciğim. Tamam mı?
Ah canım benim.
Anne.
Sessiz, sessiz, yavaş.
Geri mi vereceğiz şimdi bu kadar parayı? Hayaller suya düştü desene.
İşte bu yüzden ne yapıp ne edip Rüstem'le Nazlı'yı baş göz etmemiz gerekecek.
Zavallı Nazlı. Onun yerinde de olmak hiç istemezdim.
Acıma. Acınca hale düşersin. Birilerinin bu hayatta fedakarlık yapması lazım. O da Nazlı.
Adrenalin verin.
Benim annem, canım annem, al beni kollarına. Benim annem, canım annem, al beni kollarına.
Allah'ım sen bu yavruyu öksüz bırakma.
Hadi al bakalım sütünü iç.
Canım annem, her şeyimsin. Allah'ım gözüne yaş değdirmesin.
Canım annem, sevincimsin. Bir sözünle dünyamı değiştirirsin. Fırtınada sığınağım oldun, belki sen de korktun ama beni korudun.
Ne olur onu bize bağışla. Ona bir şey olursa.
Karanlıkta ışığım oldun, belki umutsuzdun, bana umut oldun.
Kızım. Kızım.
Ne çektin kim bilir, ne büyük emektir, ne hakkın ödenir, ne sevgin tükenir anne.
Neler söylüyorum ben? İyileşecek.
Canım annem, her şeyimsin.
İyileşecek.
Allah'ım gözüne yaş değdirmesin.
Kurtulacak Cemre. Güçlüdür benim Cemre'm.
Canım annem, sevincimsin.
Bizi bırakmaz.
Bir sözünle dünyamı değiştirirsin.
Gecelerde ninni oldun, belki huzursuzdun, bana huzur oldun.
Masallarda melek oldun, şefkatinle beni avuttun. Ne çektin kim bilir, ne büyük emektir, ne hakkın ödenir, ne sevgin tükenir anne. Canım annem, her şeyimsin. Allah'ım gözüne yaş değdirmesin.
İyileşecek.
Canım annem, sevincimsin.
Kurtulacak.
Bir sözünle dünyamı değiştirirsin.
Bırakmayacak bizi.
Canım annem, her şeyimsin.
Güçlüdür o.
Allah'ım gözüne yaş değdirmesin. Canım annem.